Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni okuma videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün içinde hmm sesi geçen hece ve kelimeleri birlikte okuyacağız. Hadi başlayalım. İlk sayfamızda hecelerimiz var. Önce hecelerimizi güzelce okuyalım. Hadi başlıyoruz. E, M, E, M, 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 E, M, E, M, E, M, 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 I, M, I, M, I, M, İm, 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 M, I, M, I, M, I, Mi, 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 O, M, O, M, O, M, Om, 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 M, O, M, O, M, O, Mo, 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 U, M, U, M, U, M, Um, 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 M, U, M, U, M, U, Mu, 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 Mu. Hadi yeni sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda ki hecesiyle hmm sesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlıyoruz. Ki, hmm, ki, hmm, ki, hmm, kim, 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 kim. Bir daha. Ki, hmm, ki, hmm, ki, hmm, kim, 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 kim. Çok güzel. Yeni sayfamıza geçelim. Sayfalarımızdaki küçük resimlerden de ne okuyacağımızı tahmin edebilirsin. Hadi bu sayfamıza da başlıyoruz. Ku hecesiyle hmm sesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. Ku, hmm, ku, hmm, ku, hmm, kum, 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 ku, hmm, ku, hmm, ku, hmm, kum, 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 kum. Harikasın. Yeni sayfamıza geçiyoruz. Bu sayfamızda mu hecesiyle hmm sesini birleştiriyorum. Beraber okuyorum. Hadi başlayalım.
Mu, hmm, mu, hmm, mu, hmm, mum, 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 mu, hmm, mu, hmm, mu, hmm, mum, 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 mum. Çok güzel. Yeni sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda el hecesiyle ma hecesini birleştiriyorum. Beraber okuyorum. Hadi başlayalım. El, ma, el, ma, el, ma, elma, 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 el, ma, el, ma, el, ma, elma, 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 elma. Bu sayfamızda ar hecesiyle mut hecesini birleştiriyorum. Beraber okuyorum. Hadi başlayalım. Ar, mut, ar, mut, ar, mut, armut, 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 ar, mut, ar, mut, ar, mut, armut, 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 armut. Harikasın. Yeni sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda K hecesiyle lem hecesini birleştiriyorum. Beraber okuyorum. Hadi başlayalım. K, lem, K, lem, K, lem, kalem, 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 K, lem, K, lem, K, lem, kalem, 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 kalem. Harikasın. Devam ediyoruz. Bu sayfamızda ek hecesiyle mek hecesini birleştireceğim ve beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. Ek, mek, ek, mek, ek, mek, ekmek, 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 ek, mek, ek, mek, ek, mek, ekmek, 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 ekmek. Harika! Yeni sayfamıza geçiyoruz. Gıy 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 gıy. Ne çaldım ben? Hadi bakalım beraber başlayalım. Bu sayfamızda K hecesiyle man hecesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım.
Ke, man, ke, man, ke, man, keman, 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 ke, man, ke, man, ke, man, keman, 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 keman. Bu sayfamızda K hecesiyle mer hecesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. K, mer, K, mer, K, mer, kemer, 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 K, mer, K, mer, K, mer, kemer, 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 kemer. Harikasın. Devam ediyoruz. Bu sayfamızda ta hecesiyle mir hecesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. Ta, mir, ta, mir, ta, mir, tamir, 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 ta, mir, ta, mir, ta, mir, tamir, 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 tamir. Harikasın. Devam ediyoruz. Bu sayfamızda li hecesiyle mon hecesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. Li, mon, li, mon, li, mon, limon, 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 li, mon, li, mon, li, mon, limon, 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 limon. Harika! Devam ediyoruz. Bu sayfamızda lo hecesiyle kum hecesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. Lo, kum, lo, kum, lo, kum, lokum, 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 lo, kum, lo, kum, lo, kum, lokum, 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 lokum. Çok güzel. Yeni sayfamızla devam edelim. Bu sayfamızda K hecesiyle mik hecesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. K, mik, Kemik, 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 kemik. Harika! Yeni sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda K hecesiyle mal hecesini birleştireceğim. Arkadaşımızın ismini öğreneceğim. Hadi başlayalım. K, mal, K, mal, K, mal, Kemal, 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 K, mal, K, mal, K, mal, Kemal, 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 Kemal. Kemal'e bay bay. Yeni sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda K hecesiyle mil hecesini birleştireceğim. Beraber okuyacağım. Hadi başlayalım. K, mil, K, mil, K, mil, Kamil, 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 K, mil, K, mil, K, mil, Kamil, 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 Kamil. Harikasın. Yeni sayfamızla devam edelim. Bu sayfamızda K hecesiyle Rem hecesini birleştiriyorum. Beraber okuyorum. Hadi başlayalım. K, Rem, K, Rem, K, Rem, Kerem, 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 K, Rem, K, Rem, K, Rem, Kerem, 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 Kerem. Bu sayfamızda M hecesiyle T hecesini birleştiriyorum. Beraber okuyorum. Hadi başlayalım. M, T, M, T, M, T, Mete, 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 M, T, M, T, M, T, Mete, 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 Mete. Harika! Yeni sayfamızla devam edelim. M hecesiyle lek hecesini birleştireceğim. Arkadaşımızın adını öğrenip okuyacağım. Hadi başlıyoruz. M, lek, M, lek, M, lek, melek, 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 M, lek, M, lek, M, lek, melek, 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 melek. Harika! Devam ediyoruz. Bu sayfamızda M hecesiyle tin hecesini birleştiriyorum. Beraber okuyorum. Hadi başlayalım. M, tin, M, tin, M, tin, metin, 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 M, tin, M, tin, M, tin, metin, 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 metin. Harikasın. Devam ediyoruz. Evet, bu sayfamız metin okuma sayfası. İçinde hmm sesi geçen kelimelerin oluşturduğu metini beraber okuyacağız. Hadi başlayalım. Metin mont al. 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 İkinci cümleme geçiyorum. Melek ekmek al. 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 Harika. Üçüncü cümleme geçiyorum. Mert, Mert, mum kimin? Mert, mum kimin? Mert, mum kimin? Mert, mum kimin? Harika. Dördüncü cümleme geçiyorum. Ekrem tamir et. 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 Harikasın. Son cümleme geçiyorum. Mor montu ütüle.
Mor montu ütüle. Mor montu ütüle. Mor montu ütüle. Mor montu ütüle. Umarım bu video sana çok faydalı olmuştur. Yeni harf ve eğitim videolarımızdan haberdar olmak için abone olursan çok sevinirim. Videoyu da beğendiysen like tuşuna basarsan, arkadaşlarınla paylaşırsan da apayrı mutlu olurum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Kendine çok iyi bak.